Arkadaşlar hemen giriş yapıyorum. Ben oyundaydım. Oyunda ekranım dondu. Bu yüzden alt taba atmak zorunda kaldım ve Janti bana Discord'da ekran verdi. Onun sayesinde oynadım.
Al abi sana kamera yaptım bir şey.
<laughs> Eyvallah eyvallah. Hop. <laughs> Evet, bu kaza yapan onda benim işte. Topladım topladım. Bakın geliyorum. Uyyy. <laughs>
O sen değilsin abi, o hızlı gidiyor.
Biliyorum biliyorum o efe. <laughs> Görmüyorum oğlum, görmüyorum.
İçinden geç.
Biraz biraz yetiş de öyle şey yapayım.
Abi dur, çok hızlı gidiyorum biraz yavaş. Yani bak burada tam makaslık yerler var abi. Hı.
Sakin sakin atacağım. Sakin sakin.
<laughs> Oy.
Ooo! Normalde atamam onu.
Abi ben basıyorum, yetişebilirsen. <laughs>
<laughs> Yetişebilirsen yetiş dedikten sonra benim sıfat.
Of, çok keyifli ya.
Uf. Bu ben miyim lan? Oha, buraya gel.
Evet.
<laughs> Frene basma, frene basma. <laughs> Frene basma.
Yol bitti değil mi?
Gelmişim, arkandayım.
Gel abi hadi. Bundan sonra kafana <laughs> gel.
Allah belanı vermesin. Hiçbir şey görmüyorum. İnşallah gidiyorumdur bir yerlerde. Ben geliyorum oğlum, bekle.
Janti'den daha iyi gidiyorsun abi.
Gittim oğlum. <laughs>